This is Sparta!
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Ben size dün ne demiştim ki siz de uygulamışsınız. Rusça yirmi üç otuzdan sonra Rusça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müthiş ganimetler var. Alamadığım çılgın ganimetler. Bunun da cabası. Gençler müthiş ganimet. Kaçırmayın bu fırsatı derim. Rusça'da yirmi üç otuzda ben dün kaçtı? Saat yirmi üç on iki falandı. Hemen Rusça'ya aldım geçtim deneyeyim dedim. Arkadaşlar hiç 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 beklemedim bile. Hemen arattırmada tak diye çıkıyor. Yalan yok kardeşim bak. İnanın inanmayın. Bakın ben burada doğal konuşuyorum size arkadaşlar. Yalan yok. Ya ben kendi bildiğim şeyi niye paylaşmayayım ya? Bazı kişiler bence paylaşmak istemiyor gençler. Bakın yalandan e, muhabbet yapmasın kimse. Bu taktik var. Ben fazla arattırma yapmıyorum. Bakın saldırı zamanlarıma iyi bakın. Ne zaman saldırı yapmışım? Kaç ganimet almışım? Şimdi bir tanesini daha göstereceğim ama alabildiğim yok. iki yüz yedi bin. Çünkü barbar okçu dal kavuk gidiyorum yani. Nasıl alabileyim ya? Şuna bakın arkadaşlar. sekiz yüz kırk bin, altı yüz otuz altı bin, altı bin sekiz yüz yirmi dokuz kara iksir yani. Bunları belki de arkadaşlar usta liginde görürüz biz. Ama neymiş? Altın üçte. Dün neydi? Ben yanlış e, kupada olduğumu söylemiştim size. Ve fazla ganimet çıkmıyordu ama yine ona rağmen almayı başarıyorduk. Yani bir şekilde hiç aratma yapmadan fazla bir ganim, e, yani ganimet kasabiliyorduk. Bakın altın ikiye düştüm. Gerçek kupaya düştüm ve dili de saat yirmi üç otuzda Rusça'ya aldım. Gördüğünüz gibi acayip ganimetler çıktı. Arkadaşlar o duvarlar bitecek. Kaç tane duvarım var, hiç kendimi zorlamıyorum artık. Bir ara korkuyordum ya, çok korkuyordum. Yapamayacağım gibisinden, ha, herhalde kalacağım ben bu level'da diyordum ama hiç bu kadar fazla oyunun üstüne düşmeden. Günde üç saat dört saat oynayarak, yani günde üç saat dört saat ne demek? altı e, saldırı kaç saat? bir saatte altı saldırı yapıyorsunuz. Yani toplamda on sekiz saldırıda arkadaşlar depolar doluyor. Bu kadar basit. Bakın şu adamınki de dolduğuna göre bizimki niye dolmasın? Yani şimdi bir tane daha var. Bunlar tabii dün gece çektim arkadaşlar. Size de tekrarlarını paylaşıyorum. Ee, daha önceden çektim tabii tekrarları da. Şimdi bakın burada altı yüz elli iki bin ki arkadaşlar böyle bir şey diyenler olursa hemen cevabı hazır zaten. Saldırı zamanlarına bakın, öyle fazla aratmamışım. Yani birisi iki dakika diyor önce yazıyor, bir iki de, birisi de on beş dakika önce diyor. Yani arkadaşlar bu da artık kanıtlanmış oldu. Dediğim gibi bu taktiği size belki de söylemek istemeyenler var. Ama ben söylüyorum gençler, ister inanın ister inanmayın. Ben böyle kasıyorum. Bak adamın e, duvarları sekiz seviye olmuş bitmiş. Bu adam da yapmasını biliyor demek ki, gördünüz mü? Depolar full. E, bu genelde ikinci çarlarda oluyor ama ikinci çar olabilir bu. Burada tabi alabildiğimi aldım, yani alamadım. Keşke o altın madeniyle şu depoyu alabilseydim de o iksir depoyu hiçbir işime yaramıyor. İksir zaten işime yaramıyor gençler. Gördüğünüz gibi alabildiğimi almaya çalıştım. Şimdi e, barbar okçuyla dal kabukla anca bu kadar olur tabii ki de. Şimdi inanmayanlara e, yanlış bir şey söylemeyeceğim. Görsünler, iki dakika var, on beş dakika var. Gördüğünüz gibi Rusça'da. Arkadaşlar lütfen Bu taktik bitmeden bunu kullanın. Bakın zamanı geçebilir. Bakın güncelleme gelecekmiş Mayıs'ta. Size verdim o haberi. Ayarlanacak diyorlar. Yani madenlerdeki oran düşebilir. Evet. Mutlaka eğer gece oynamanız gerekiyor. Bakın yirmi üç otuzda. Ee, Japoncayı ben yedi buçukta deniyorum ama bazen Çince, Güney Kore falan değiştiriyorum, oraları geçiyorum. Yine de siz deneyin bakalım onları ne var. Evet gençler, bu da böyle kanıtı oldu. Rusça saat yirmi üç otuzdan sonra almayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.